Oradan kırmızı, bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam bana çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum. Baktım teker de yok arabada. Ama tamam ben belki e, alkollü olabilirim de bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanan ışıkta. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Hayır tamam ben sarhoşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu. O suçlu yani. Devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gidecektim evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım, yatır.
Tamam Bekir.
Derdin neydi? Ay dayıcığım benim. Derdin neydi? Söyle bana derdini. Söyle dayıcığım bana derdini. Derdin neydi? Benim arabamın cezasını kim çekecek? Tamam gideyim ben cezaevinde yatayım da. Benim arabamın günahını kim çekecek? Ben gibi gariban adamın. Allah var mı lan senin?
Sağ olun.
Senin Allah'ın var mı?
Bekir.
Allah var mı lan? Ulan Allah'ın var mı senin be?
Al birazdan millet
Allah senin belanı versin.
Bekir.
İnşallah seni öldürsün ya.
Sus Bekir. Sus bak şuraya geç sen.
Seni öldürsün Allah ya.
Sen şuraya geç. Sen şuraya ne derse o.
Şikayetçiyim.
Tamam sus Bekir.
Beni ölüme tehdit etti.
Bekir sus.
Kanunen yeşil ışıkta geçip de beni ölüme tehdit etti. Öldürmeye çalıştı. Kanunu çiğnedi.
Bekir.
Onun hakkında işlemi yapın.
Bekir. Tamam bak.
Dayı inşallah
Murat tamam.
yüzün gözün gülmez de inşallah kanunu çiğneyen sensin, suçlu olan benim. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha dünyada yüzün gülmez.
Dur bekle araba burada gerek. Burada.
İnşallah kanunu çiğnediğin gibi dünyadaki insanlar da seni çiğner.
Ya Bekir bir sus. Bekir. Bekir.
Kırmızı ışıkta neye geçecek? Niye kanunu çiğniyorsun? Ana! Ana!
Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim butonlarınızı açmayı unutmayın. <laughs>